Xar.
Kainatın ufalıp bir varlıktan ibaret kalması, tek bir varlığın genişleyip Tanrı'ya kadar erişmesi, işte aşk budur. Bir erkeğin ya da bir kadının bir başkasını her şeyin üstünde görmesidir. Genç bir kızın tutmuş bedduasıdır. Aşkın tabi olanı asla yanılmaz, aşk yaşayanlar içindir. Aşk öyle seri bir hastalıktır ki, bulaştığı kimseleri çılgın bir hale getirir. Aşk kainatın mimarıdır, hislerin şiiridir. Kılavuz istemez, tek başına yol alır. Aşk bir mucizedir. Aşkın ortası tabii, azı duygusuzluk ve ruhen hadımlık, çoğu da marazi ve deliliktir. Aşk her şeyi açar, ona boyun eğin.
Xar.
Aşk öğrenilmez, kendiliğinden doğar. Sevmek her şeyi saydam hale getirmektir. Her aşk peşinde bir ezeliyet fikrini taşır. Aşk bir tablodur. Onu doğa çizmiş ve hayat süslemiştir. Nadir bir çiçektir. Bizde bulunan şeylerin en ilahisidir. Hayatın tadıdır. Aşk ölümden kuvvetlidir. Dehanın güneşidir. Kim kalbi gıdadır, ne yenir ne yutulur, bir demir leblebidir, çiğneyene aşk olsun. Kalbimizin saygısız misafiri, bize sormadan gelir, sormadan gider. Değişiklikler karşısında değişen aşk, aşk değildir. Aşk güzelliğin aracılığıyla çoğalma arzusudur. Dostluk kendi seçimimizdir. Aşk böyle değildir. O gönülden doğar. Hayatın tozudur. Yalnız tabiatta vardır. Sevmek bir başkasının hayatını yaşamaktır. Aşk güzel ve kısasın be. Çok renkli bir çiçektir fakat yetiştiği yer müthiş uçurumlar kenarıdır. Aşk sadece bir deliliktir. Tek dereceli bir şey değildir. Onun alt derecesi şehvetle karışıktır. Üst derecesi ise Allah'a kadar ulaşır.